Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz arkadaşlar. Bugün tek oynuyoruz. Yani yanlışlıkla takımı açmayı unuttum. Yani takımı kapatmayı unuttum arkadaşlar. Bugün Lite videosu geldi arkadaşlar. Lite videoları, yani kanalımızdaki videolar biraz izlenmeler düştü. O yüzden çoğaltırsak sevinirim. Like atmayı da mutlaka unutmayın. Hemen M700 alalım. Çünkü arkadaşlar Lite videosu, yani ilk attığım Lite videosu 300 izlendi. Ama ikinci attığım Lite videosu ise 60 mı 70 mi ne izlendi. O yüzden biraz like abone arkadaşlar mutlaka. Şimdi ne yapalım? Hem bir loot yapalım biz. Şurada adam var galiba. Hemen biz bir gidelim oraya. 4 numara nerede? Bakayım. 4 numara burada ölmüş. Hemen gidelim bence. Bakalım. 4 numara galiba çok... Aa, 4 numara çok ilerideymiş. Nerede o? Tamamdır, baydılar. Hemen onu öldürelim bir. Nerede bu? Hemen lootlayalım. Tamamdır, loot'u kötüymüş. Ben biraz loot yapayım. Hemen geleceğim. Bir numaranın orada bir adam sıkıyordu. Hemen nerede? Bakalım. Nereden sıkmış? Galiba adam gitmiş. Adam yok yani, gözükmüyor. Aynen, galiba gitmiş. Ben araba arayalım. Adam sıkıyor. Nereden sıkıyor onu? Tamamdır. Zaten botmuş. Hemen bir loot yapalım şu adamın. Tamamdır. Hemen bir araba bulabilirsek bulalım. Orada adam var. Hemen öldürelim. Diğer kişi nerede? Arkamızda bir tane vardı. Görebileceğiz mi? Galiba almışlar.
Aynen yok. Hemen şuna gidelim. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Adam nerede? Bir yerden adam sıkıyor. Nerede? İki tane. Diğer. Tamamdır. Hemen öldürelim onu. 3 kilimiz oldu. Güzel kill. Güzel. Adam sandım değilmiş. Bu maç bence bir win gelir. Sizce gelir mi arkadaşlar? Şu an videoyu durdurun, yorumlara yazın. 3 kişiyiz. Güzel oynuyorlar bu takım. Biz bir araba bulsaydık iyi olurdu ama araba yok şu anda. Biz arayalım. Belki buluruz. Bakalım. Yok gibi burada da. Bura nere? Bootcamp. Arkadaşlar bura military school ama şimdi PUBG'de yani bootcamp olduğu için buraya bootcamp diyorum. Yani Lite'da military school yani. Ama ben bootcamp diyorum. Yani siz anlarsınız. Hemen biz bir adam falan varsa videoyu başlatırım. Hala araba bulamadık. Adam da yok. Yani yok gibi. Şimdi bir alanın ortasına gidelim. Şu üstte de drop atmış ama o biraz uzağımızda. O yüzden ona gitmeyelim. Alan orta. Aha, arkamızda adam var. Nerede o? Hayır hayır hayır. İki kişiler. Evet. Hayır, ölmedi. Tamamdır. O bayıldı. Diğer kişi nerede? Galiba onu baydılar. Evet, tamam. Tamamdır. Öldüler. Galiba <clears throat> takımlardı zaten. Ben biz bir şunları lootlayalım. M700 falan var. Boş verelim. Lootları çok da iyi değilmiş zaten. Adam var yine. Nerede o adam? Hemen. Aha. Hayır hayır hayır. Tamamdır. Bu da öldü.
Şu an adam yani burayı temizledik gibi. Önce bir alanı ortalasak iyi olur. Çünkü adamlar alanın ortasında olabilir. Bu maç bence win gibi duruyor arkadaşlar. Sizce win gelir mi? Bakalım, burada adamlar yok. Evet, ilerleyelim. Şurada drop atmış. Acaba adam gelir mi oraya? Lootlasam mı? Bir AVM çıkar mı acaba? Bir bakalım, hemen bekleyin. Hemen drop'u lootlayalım. Bakalım inşallah bir AVM çıkar. Çünkü gördüğünüz gibi iki kişi kaldı yani bizim takımı saymazsak. MK alsam mı? Alayım. O 6x. Ha, tamam, bizim 6x. Hayır hayır hayır. Nerede? Hı. Bekleyin hemen arkadaşlar. Orada bir adam var. Biz bir kitimizi basalım. Bize nereden sıktı o? Görebilirsem iyi olacak. Nereden sıktığını göremedim. Bizim takım yanıma gelirse iyi olacak. Bakalım adam şurada mı? Aha. Hayır be. Ah, AVM'lemiş. Bizim takım beni kurtarmaya gelemeyecek büyük ihtimalle. Pusucu orada ya. Ben belki bizim takım gelir. Şuraya yardım tamam. Gelecekler mi? Galiba gelmeyecekler gibi. Aha, adam ayağa kalktı gidiyor. Hadi son bir kişi kalmış. Onu da öldürseler iyi olur. Şuradan. Galiba öleceğim gibi ben. Adam nerede? Bakıyorum. Hadi ya, bir alsalar iyi olacak.
Aynen öldüm. Olsun. Yine alamadık. Olsun yani. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.